Yükselmeyen her şey düşer. Yükselmeyen insan da düşecektir. Öğrenmek yalnızca çocukluk yıllarımıza, gençlik yıllarımıza mahsus bir özelliktir diye düşünmeyelim. Hepimiz günü gelecek arkadaşlarımızın arasında tartışmalara katılacak, fikirlerimizi beyan edecek noktaya geleceğiz. İşte o zaman güzel söz söylemenin, kendini geliştirmenin ne kadar önemli bir meziyet olduğunu anlayacağız. Peki bu güzel meziyeti elde etmek için neler yapabiliriz? Evet, öncelikle okumamız gerekiyor. Öncelikle çalışmamız gerekiyor. Öğrenmemiz gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Hep diyoruz ya, kabuğumuzu kıralım, ayağımıza dolanan prangalardan kurtulalım diye. Bu yolda kendimizi geliştirelim, kendimizi durmadan geliştirelim ve çalışmak için, okumak için kendimizi tüketelim diye. İşte bu senkronu yakalayabilmek için değerli dostum, çalışmanın yollarını, öğrenmenin yollarını ve gelişmenin yollarını aramak gerekiyor. Dolayısıyla sevgili dostum, ben de bu videoda insanın yükselmesinin çalışmaya bağlı olduğunu bildiğim için size üç öneri paylaşmak istiyorum. Bunu sadece ders çalışma olarak anlamayın lütfen. Çünkü benim anlattıklarım en azından benim çalışma felsefemle ilgili. Verdiğim tavsiyeleri siz de çalışma felsefesi olarak düşünebilir ve hayatınıza tatbik edebilirsiniz. Sözü çok uzatmadan ilk maddeyle başlamak istiyorum. Arkadaşlarım, az önce de söylediğim gibi kendimizi geliştirmenin ilk yolu okumaktır. Okumak çok önemli bir erdemdir. Büyüklerimiz, atalarımız büyük bilgi hazinelerini, yaşadıkları her şeyi, tecrübelerini kendi satırlarında, dimaklarında biriktirdiler ve bir kitap haline getirdiler. İşte biz de kendimizi geliştirmenin fitilini, büyüklerimizi, büyük yazarları, dehasıyla eserlerine damgasını vurmuş kişileri okumakla başlayabiliriz. Ama aklından çıkarmaman gereken bir sır da vardır. Arkadaşım, kitapların sayısı sonsuzdur, senin ömrün ise sayılı yıllardan ibarettir. O halde değerli dostum, niteliksiz kitaplardan, boşuna gevezelik yapan insanlardan kaçar gibi kaçmalısın. Sözüm büyük yazarlara değil, bir dehanın damgasını taşıyan kitapları eline al ve sımsıkı sarıl onlara. Onları iyice oku, derin bir okuma yap, sindir, üzerine düşün. Böyle yaparsan değerli arkadaşım, okumaya ayırdığın saatler ruhunu, dimağını yükseltmek için bir fırsat haline gelir. Bu sayede zihnini değersiz, adeta çöp hükmündeki kırıntılardan temizlemiş olursun. Değerli çalışma arkadaşım, kendi başına çekingen ve aciz olarak daha ne kadar yaşayacaksın? Oku emri Allah'ın sana bana emrettiği güçlü bir vazife değil miydi?
Bu görevi ve bu gerçeği doğruyu okuyarak elde etmek mümkündür. Okuyarak doğruyu sevmeyi, doğruyu müdafaa etmeyi ve cesaretle söylemeyi öğrenmiş olacağız. Birçok ilim ve bilim insanı gerçeği ya da hakikati kitap çeşmesinden içtiği zemzemle elde etti. Mevlana da Konya'daki dergahında ilimle şereflendi. Akabinde Şems onun kalbini doğruya yöneltti. Hakikat denizine yöneltti. Mevlana okudukça olmadığı gibi görünmekten kendini korudu. Okudukça kendinde, ruhunda, zihninde büyük bir güç buldu, büyük kuvvetlere ulaştı. Olmadığı gibi görünmekten vazgeç. Okudukça kendini bu hesaplı duruştan emin ol kurtaracaksın. Okudukça kendinde kuvvet bulacak ve gerçek büyüklük için çalışacaksın. Okudukça, çok çok okudukça çok şeyler düşünecek ve çok şeyler anlayacaksın. Okudukça büyüklük göstermenin en iğrenç yalandan daha beter bir illet olduğunu anlayacaksın. Bileceksin ki büyüklük taslayan insan aslan postunu giyinmiş eşeğe benzer. Şimdi de ikinci tavsiyeme geçiyorum. İkinci tavsiyem öğrenmeye açık ol. Evet, öğrenmeye açık olmalıyız. İnsan yaşamı boyunca negatif sözlerle kendini şartlandırıyor, toplum tarafından belli bir şekil veya kalıbın içine sokulmaya çalışıyor. Ona zarar veren gereksiz bir gururla insanoğlu ben biliyorum, ben yapabiliyorum diyerek kendini geliştirmenin önüne kocaman bir set çekiyor. Öğrenmeye ve gelişmeye kapalı bir zihin için ise kötü kader kaçınılmaz oluyor. Hiç öyle ben şanssız bir insanım, işte kaderim kötü diye sızlanmayın. Kaderinizi iyileştirmek için herhangi bir şey yapıyor musunuz? Veya kendinizi geliştirmek için, daha iyi bir noktaya ulaşabilmek için zihninizi öğrenmeye açık hale getiriyor musunuz? Okuyor musunuz? Gereksiz bir gururla sadece fiziksel olarak büyürüz. Lütfen şeytanın gururuna kapılıp öğrenmekten ve gelişmekten vazgeçmeyelim. Bu eylem bizi sadece modern çağın endüstrileşen köleleri haline getirir. Son derece saçma, haksız bir kibir ya da gururla daha ne kadar yaşamaya devam edeceğiz? Gurur ve kibirle cehaletin pençesine düşeriz. Kendimizi sürekli bir kalıbın içine, bir şeklin içine sokup o kalıpları aşmaya çalıştıkça yoruluruz, üzülürüz. Şekilcilik gelişmeye en büyük engeldir. Kalıpları kırarak bir araştırmacı edasıyla evet kendimizi aşabiliriz. Sırrımız şu olacak. Öğrenmeyi, gelişmeyi sürekli ilke edinen insanlar müthiş bir hızda kendini geliştirirler.
Unutmayalım ki devamlı öğrenme eylemi içinde olanlar başarının gerçek mimarıdırlar. Öğrenmek için çok çalışalım. Çünkü bilgi insanın daha zekice ve daha tesirli çalışmasını sağlar. Ez cümle, bildiğimizi zannetmek öğrenmelerin en büyük düşmanıdır. Üçüncü ve son tavsiyem, evet, bir hedefin olsun. Kendine hemen şimdi bir hedef belirlemelisin. Öyle küçük bir hedef de değil, büyük bir hedef belirlemelisin kendine. Çünkü beyin her zaman bir nedensellik arar. Neden çalışacağım, neden okuyacağım, neden okula gidiyorum veya neden yaşıyorum? Bu soruları siz farkında olmasanız da zihniniz sürekli kendi kendine sorar. Bir nedensellik, bir amaç uğruna çalışır çünkü beynimiz, bedenimiz, zihnimiz. Size basit bir örnek vereyim. Fizyolojik bir örnek. Karnımız her acıktığında beynimize bir takım sinyaller gider ve biz karnımızı doyurmanın yollarını ararız. Bu bir nedensellik. Bunun dışında size kalkın şuraya bir çukur kazın desem, ortada bir sebep veya neden yokken kalkıp çukur kazar mısınız? Ama size şu bahçeye veya şu tarlaya bir çukur kaz da bir fidan dikelim, bu fidana sen bak, adını sen koy, sen yaşat onu, sen sula desem müthiş bir görev bilinciyle kalkıp o çukuru kazar, içine bir fidan diker ve can suyunu verirsiniz. Çünkü amacınız artık bir canı oluşturmak ve bir canı yaşatmaktır. İşte nedensellik bizim çalışma prensibimiz için bu kadar önemli bir şeydir. Değerli dostum, elimizde muhteşem bir hazine var. Hazineyi elde etmenin sırrı ise şu: büyük hedefler belirleyerek hemen işe koyulmak. Birçoğumuz potansiyelimizin farkında değiliz. Bu nedenle sahip olduğumuz zekayı kullanamıyoruz. Oysa hedeflediğimiz her şeyi sürekli düşünerek ve düşündüğümüz şeylerin üzerinde çalışarak elde edebiliriz. Büyük düşünen ve büyük hedefi olan insanlar ruhlarında müthiş bir inanç ve güven barındırır. Çünkü o insanlar başarılı olmak için bu dünyaya gönder- gönderildiklerini bilirler. Çünkü o insanlar başarılı olmak için doğduklarını bilirler. Hedefsiz insanlar ise sürekli tedirgindir. Tedirgin kişilerdir. Zihinlerinde güvenme ve başarma azmi yoktur. Bir fırsat onlara sunulduğunda ya başaramazsam ya olmazsa bu iş benim harcım değil diyerek o muhteşem fırsatı adeta ellerinin tersiyle iterler. Sonuç olarak hedefi olmayan insanlar başarı yolunda ve hayat sahnesinde herhangi bir yol kat edemeden bu dünyadan göçüp giderler. Bu insanlar ilerlemekten duydukları tedirginlikle hep yerlerinde sayarlar. Değerli dostum, insanlar hedefleri doğrultusunda okuma, düşünme ve öğrenme gerçekleştirir, geliştirir. Gelecek vizyonumuz kurduğumuz hedefler doğrultusunda ateşlenir. Tam olarak nereye gideceğimizi bilirsek hayatımızı son derece etkili bir şekilde planlayabilir ve güçlü enerjimizi hedeflerimiz doğrultusunda kullanabiliriz. Bakın, bu dünyada her şey mümkün.
Çok kötü bir durumda olabiliriz. İflas etmiş olabiliriz. En yukarıdan en dibe batmış olabiliriz. Ama orada bir şeyler yapmadan öylece durursak en dibe alışırız. Dipten çıkmak için, en dipten çıkmak için çaba sarf etmeyen, okumayan, öğrenmeyen, çalışmayan, hedefleri doğrultusunda uğraşmayan, kendini geliştirmeyen insanlar içindeki heyecanı yitirir, kaybederler. İşte bu yüzden söylediğim üçüncü tavsiye, evet, hedef belirleme, başarıya giden yolda atacağımız en büyük adımımız olacaktır. Tekrar söylüyorum, hedef belirleme, başarıya giden yolda atacağımız en büyük adım olacaktır. Arkadaşlar, konuşmanın başına tekrar dönecek olursak, bu işin ana fikri şuydu. Yükselmeyen her şey düşer, yükselmeyen insan da düşecektir.